Merhaba arkadaşlar. Bugün size Nevşehir ili Ürgüp ilçesi Bahçeli köyünde bulunan dört bin beş yüz on altı nolu parselden bahsedeceğim. Bu parselden bahsetme sebebim şu arkadaşlar. Bölge fiyatının altında satıldığı için sizlerle bu durumu paylaşmak istedim. Biraz da parsel hakkında bilgi verecek olursak, bu parselimiz iki bin metrekare tarla vasfında. Mevcutta kadastro yolu yok ancak aktif fiili bir yolu var arkadaşlar. Bu arazimizin eğimine baktığımız zaman arkadaşlar, burası çok fazla eğimli olmayan düz bir arazi diyebileceğimiz nitelikte. Aynı zamanda Bahçeli köy yerleşkesine ve Ayvalı köy yerleşkesine çok yakın konumda bir yer. Bu haliyle bağ bahçe şeklinde kullanılabilir. İleriye yönelik yatırım amaçlı alınıp bir kenara atılabilir. Diğer yandan buranın e, niye fırsat olduğu noktasına baktığımızda ben size Tapusor üzerinden bir ortalama fiyat hesabı yapacağım arkadaşlar. Buraya baktığımızda yerimiz arsa, vasfımız tarla. Fiyat hesaplamasını yaptığımızda gördüğünüz gibi metrekaresi hızlı satayım dersek yüz beş lira, ortalaması yüz on yedi, e, tok satış fiyatı da yüz yirmi sekiz lira şeklinde vermiş. Yine burada ilanlar görüyoruz. Bakın iki yüz on altı gün öncesinde bir ilan verilmiş buraya. Metrekaresi yüz yirmi yedi lira. Bizim arsamıza yakın. Bizim yerimiz burası. Yine yüz kırk iki lira kırk beş gün öncesinden yakın tarihte verilmiş bir ilan. Bir de burada bir ilanımız daha var. Bu ilanımız da iki buçuk ay önce verilmiş ve metrekaresi seksen beş T L'ye geliyor. Bizim satış metrekare fiyatımız ise arkadaşlar burada, e, bölgenin en aşağı fiyatı diyebileceğimiz metrekaresi seksen T L'den satışa alındı arkadaşlar burası. iki bin metrekare bir arazi, metrekaresi seksen T L'den yüz altmış bin T L fiyat ile burası şu anda aktif olarak sattık. Kısa bir süreliğine bu fiyattan burayı satışa aldık. O yüzden bir fırsat, e, arazi olması hasebiyle, e, uygun fiyatlı, ulaşılabilir bir fiyatta, piyasanın en düşük fiyatı mahiyetinde bir fiyattan satışa çıktığı için buranın da bu şekilde satışını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Tekrar yeniliyorum. Köy yerleşkelerine çok yakın konumda, topografik olarak düz bir arazi, metrekare fiyatı piyasa ederlerinin en altında. Dolayısıyla kullanım amacıyla da olaya baktığımız zaman bağ bahçe olarak kullanma noktasında, e, aktif olarak kullanabileceğimiz bir yer. Etrafında gördüğünüz gibi, e, Ürgüp'ün biliyorsunuz arkadaşlar üzüm bağları meşhurdur. Üzüm bağlarının içerisinde bulunan bir konumda. Hem turistik bir şehrin içerisinde olması, hem merkezi yerleşkelere yakın olması, buranın piyasa ederinden de fiyatının aşağı olması hasebiyle arkadaşlar bir fırsat gayrimenkuldür. Bunu da sizlerle burada paylaşmış olayım. Yine buranın sahibinden nokta com fiyatlarına baktığımızda da arkadaşlar bizim yerimiz takribi olarak şuralara geliyor. Burada bakın bir iki yüz on dokuz liralık yerimiz var. Onun fiyatına baktığımızda metrekaresi üç yüz yedi lira gibi görünüyor. yüz altmış beş liraya bir satlık ilanımız var. Onu açtığımızda metrekaresi iki yüz doksan üç lira fiyat olduğunu görüyoruz. Yine burada yakın bölgede yüz yirmi beş bin ve bir buçuk milyon lira olan iki tane fiyatımız var. Bizim kıyaslamayı alabileceğimiz. yüz yirmi beş binlik olan yere baktığımızda metrekaresi yüz yirmi beş lira geliyor. bir buçuk milyonluk olan yere baktığımızda metrekaresi de yüz yirmi üç lira gibi bir fiyata geldiğini görüyoruz. Yine buradaki ortalama arkadaşlar o bölgenin yaklaşık olarak bütün ilanlarından alınan bir ortalama olduğunda bunun da hızlı satış fiyatını metrekaresi yüz lira gibi demiş olsanız yine bizim vermiş olduğumuz metrekaresi seksen T L fiyat o bölgede hızlı satış noktasında da piyasa ederinin altında olması hasebiyle bir fırsat gayrimenkuldür. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.